Kurban kesildi, dualar edildi, ikramlar dağıtıldı. Kütahyalı sivil toplum kuruluşları Cuma namazı sonrası Ayasofya Camisi'nin seksen altı yıl sonra yeniden ibadete açılması üzerine toplandı. Tekbirler getirildi, dualar edildi.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kütahya Müftüsü Hüseyin Demirtaş, Ayasofya Camisi'nin yeniden açılmasının ülkemizin maddi ve manevi gücünü artıracaktır diye konuştu.
Bugün elhamdülillah seksen altı yıl sonra fethin nişanesi, Fatih'in emaneti olan Ayasofya Camii ibadete açıldı. Cuma ile birlikte İslam dünyasının gerçekten izzetini, onurunu, değerini milletimiz şahsında artırmıştır. Bundan sonra hem maddi anlamda hem manevi anlamda ülkemiz her zaman ön planda olacaktır.
Program kurban kesilmesinin ardından dualarla son buldu.
Ya Rabbi, sana hamd etmek, şükretmek üzere burada bulunuyoruz. Zira senin değerli peygamberinin sözlerinde müjdeye büründüğü İstanbul'un fethi münasebetiyle fethin bir nişanesi olarak ibadete açılan Ayasofya'nın yıllar sonra tekrar ibadete açılması vesilesiyle Ya Rabbi bugün bunun onurunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Ya Rabbi hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle Ya Rabbi.